Goebbels kim biliyor musunuz dostlar? Goebbels Nazi Almanyası'nın, yani Hitler'in, o diktatör olan o faşist Hitler'in propaganda bakanı. Bu propaganda bakanı öyle algılar, öyle yalanlar, öyle propagandalar yaptı ki daha sonradan bu adamın üzerine üniversitede tezler yazıldı. Algının kitabını yazdı. Yani bir algı nasıl yapılır, milletin aklı yerinden nasıl sökülüp alınır, bunu Goebbels dünyaya böyle dört dörtlük bir şekilde anlatmıştır. Biz bu Goebbels'in taktiklerini son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti içi eğitimlerde ve belediyelerinin seminerci diye çağırdığı gazeteci tiplerin sahnede anlatıyor bunları. Bakın diyor, algı böyle yapılır ve bu şekilde yapmalısınız. Aman kurban olayım bu algıdan, bu Goebbels'in taktikleri, biz bu taktiği uygularsak mevcut hükümeti, mevcut iktidarı düşürürüz diyorlar. Bu Goebbels'in birkaç tane böyle stratejik adımı vardır. Diyor ki bir, devamlı yalan söyleyin. İnanan mutlaka çıkacaktır. Şimdi bu Goebbels'in bu taktiğini uygulayanlar var değil mi? Her gün yalan söylüyorlar. Devamlı yalan söylüyorlar. Diyor ki yalanı devamlı tekrar edin. Halk yalanın kime ait olduğunu unutur. Belli bir zaman sonra kendi fikriymiş gibi konuşur onu. Bakın Goebbels'in taktiğini uygulayanları gösteriyorum size. Görüyor musunuz abi? Yol T V, T L bir, ondan sonra Gerçek Gündem, Halk T V, Sol Gazetesi, T yirmi dört, T L bir, işte B T, hepsi görüyor musunuz? O Katarlılar üniversiteye ücretsiz giriyorlar yalanını devamlı tekrar eden bunlar. Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, hepsi, hepsi Karar Haber Gazetesi. Ondan sonra e, Independent Turkish, ondan sonra Sözcü, B B C News, Oda T V, Bir Gün T V. Bunların hepsi bu yalanı tekrarladılar. Gel Goebbels'e. Ne diyordu Goebbels arkadaşlar? Yalanı devamlı tekrar edin. Halk yalanın kime ait olduğunu unutur. Belli bir zaman sonra kendi fikriymiş gibi konuşmaya başlar onu. Arkadaşlar üç ay beş ay sonra bu yalanı kimin attığı, nasıl attığını herkes unutacak, isimleri, kurumları unutacak ve yarın sokakta bizim insanımız Anadolu'da bir kahvenin önünde şunları söyleyecek. Ya bunlar var ya, tank palet fabrikasını Katarlara sattılar. O Katarlar var ya, üniversiteye bile sınavsız alınıyor. Bir ara Suriyeliler için aynı şeyi söylemişlerdi. İşte Goebbels'i kimler uyguluyor? Diyor ki asla yalan söylediğinizi kabul etmeyin. Neyi hatırladık burada? Kemal Kılıçdaroğlu'nu değil mi? Katarlı öğrenciler üniversiteye sınavsız giriyor diye diş hekimliği fakültesi, doktorluk tıp fakültesi, bir tane daha bir şey daha söyledi. Oralara sınavsız giriyor diye Kılıçdaroğlu bir yalan söyledi. T yirmi dört özür diledi. Herkes haberi kaldırdı. Yanlış bir haberdi. Gerçi bunu haberi kaldırmak ve özür dilemek sadece yeterli midir onu bilmiyorum. O mağdur ettikleri öğrencilerin aileleri bir aksiyon alması lazım diye düşünüyorum ama onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Abi Kılıçdaroğlu'nun yalan söylediği görüldü, anlaşıldı. Peki Kılıçdaroğlu bu yalanını kabul etti mi? Ee, yeni bir yalan daha attı ortaya. Hemen. Onun için diyor ki asla yalan söylediğinizi kabul etmeyin ve Yalan ortaya çıkarsa bile sakın savunma yapmayın. Sürekli karşı tarafı suçlayın. Şimdi Oda T V'nin yalanı ortaya çıktı. Kabul etti mi yalanını? Aa, ne yaptı? Direkt karşı tarafı suçlamaya başladı. Anladınız mı mevzuyu? Arkadaşlar en önemli bölüm. Gazeteler ve gazeteciler önemlidir. Onları satın alın. Goebbels'in ince bir taktiğidir. Ve böyle direkt nokta atışı. Goebbels'in nokta atışı tavsiyesi. Gazeteciler ve gazeteler önemlidir. Onları satın alın. Arkadaşlar Uğur Dündar'la Yılmaz Özdil bir kedi köpek gibi girdi birbirine. Hatırladınız mı onu? Uğur Dündar canlı yayından neler söyledi? Çünkü niye? Uğur Dündar ve ekibinin nasıl satın alındığını, İsmail Saymaz'ın ne yapmaya çalıştığını yine kendi içlerinden başka biri söyledi. Ardından ajans devreye girdi ve bir gün önce ağıza alınmayacak hakaretler yapan Uğur Dündar ertesi günü, bak fazla değil ha, iki gün içinde ertesi günü Yılmaz Özdil bizim benim kardeşimdir. Bir yanlış anlaşılma vardı, beni kastetmiyor. Tam seni kastetmiyordu. Kimi kastediyordu? Onu sorsaydın ya. Veyahut da da sen ilk etapta nasıl anladın seni kastettiğini de sonradan seni kastetmediğine nasıl kani oldun? Bunları kimse sormuyor değil mi? Çünkü bunlar özgür basın. Bunlar namuslu basın. Bunlar ahlaklı basın değil mi? Bunlar namussuz. Bunlar iftiracı. Bunlar fitneci ve bunlar kültür ve medya ajanları. Şimdi Goebbels, Hitler'in o faşist, o diktatör, o eli kanlı Almanya'nın lideri olan Hitler'in propaganda bakanı olan Goebbels'in taktiklerini birebir uyguluyorlar. Şimdi biz de diyoruz ki bu Oda T V'nin tetikçileri, gazeteci geçinen tetikçileri. Çünkü bunlar kısa bir zaman önce Libya'da görev yapan istihbarat. Bakın arkadaşlar, istihbaratçıların kimlikleri gizlidir. İstihbaratçıların ölüm ve normal fotoğrafları, aile fotoğrafları yayınlanmaz. Çünkü eğer siz bir istihbaratçının fotoğrafını yayınlarsanız bazı işte Mossad gibi, M I altı gibi, C I A gibi istihbarat teşkilatları o adamın fotoğrafını alırlar. O adam kimlerle görüşmüş geriye dönük bir araştırma yaparlar ve sizin istihbarat ağınızı çökertirler ve birilerini de öldürürler. Bakın olayın riskine bak. Siz eğer bir istihbaratçının görevi başında iken veyahut da da öldürüldüğünde fotoğrafını yayınlarsanız siz diğer istihbarat görevlilerinin hayatını riske edersiniz. Bunu daha önce FETÖ yaptı. D H K P C'nin, P K K terör örgütünün içinde olan ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın personellerinin isimlerini verdi P K K'ya ve infazlar yaşandı. Çok dramatik olaylar var o dönemde ama onları konuşacağız bir dönem. Bakın arkadaşlar, bu Oda T V bir istihbaratçının mezarlık fotoğraflarını ve ailesinin o mezar başında fotoğraflarını yayınlarsanız diğer istihbarat şirketlerine veyahut da, da yapılarına, teşkilatlarına siz o aileyi direkt hedef gösterirsiniz. İşte bu tetikçiliği yapan, bu ajanlığı yapan Barış Pehlivan gibi, Barış Terkoğlu gibi, Murat Ağırel gibi, Aydın Keser gibi, Mehmet Ferhat Çelik gibi Hülya Kılınç gibi isimlere siz eğer kalkıp da bir mahkeme açarsanız, bir tutuklama yaparsanız, işte televizyonlardaki o solcu görünümlü, o ulusalcı görünümlü, o etki ajanları, bunlar gazetecidir. Siz bunlara dokunamazsınız. Bunları derhal serbest bırakmanız lazım. Avrupa Birliği'nden birçok bakan, Avrupa Birliği'nden birçok kurum kuruluş o gazetecilerin bırakılması için açıklama üstüne açıklama yaparlar. Sebep? Çünkü onlar kendilerinin kullanışlı aparatlarıdır. Kendilerinin ajanlarıdır. Onları kurtarmaları gerekiyor. Amerika'nın ajan Brunson'ı kurtarmak için ta en üst devlet başkanı seviyesinde devreye girmişti. Hatırlayın. Ben şunu söylüyorum bu kadar konuşmanın sonunda. Cezalandırılmayan suç artarak devam eder. Çünkü bu Oda T V bakıyor ki abi ben ne yaparsam yapayım, herhangi bir ceza yok, bir şey yok. Zaten bir şey yaparlarsa basını susturuyorsunuz derim. Cuma günü bir gün sonra sınava girecek olan çocuklarımızın psikolojilerini bozan, onların konsantrelerini yerle bir eden, onların moral bozukluğuyla sınava girmesine zemin hazırlayan o Katarlı öğrenciler Türkiye'de sınavsız tıp fakültelerine girecek, hastanelere girecek diye açıklama yapanlar eğer bu konuda cezalandırılmazsa, eğer Türkiye'nin en büyük partisinin lideri olan, muhalefetteki en büyük partisinin lideri olan Kemal Kılıçdaroğlu bu yalan haber üzerinden eğer ceza almazsa, bunların cezaları verilmezse bunlar aynı şeyi artarak devam ettirecekler. Onun için çok acil bir şekilde sosyal medya üzerinden bu tür yalan haberler yapan, bu haberlerin yayılmasını sağlayan, bu haberlerin üzerinden ideolojik fikir ortaya koyan adamların hepsinin tek tek mahkeme tarafından tespit edilip cezalandırılması lazım. Eğer ceza verilmezse, hapisse hapis, para cezası ise para cezası, hesabı kapatmaksa hesabı kapatmak. Eğer bunlar yapılmazsa bu yalanlar artarak devam edecek. Bu ahlaksızlıklar artarak devam edecek. Bu Kemal Kılıçdaroğlu çıtayı daha da, çünkü bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu an yaptığı şey ne biliyor musunuz dostlar? bin dokuz yüz kırklı ellili yıllarda, özellikle ellili yıllarda, yani Demokrat Parti iktidar olduktan sonra İsmet İnönü'nün uyguladığı bir sistem vardı. Dezenformasyon siyaseti, yıpratma siyaseti. Onu şu anda yapıyor. O dönemde üniversite öğrencileri kıyma makinelerine atılıyor diye Cumhuriyet Halk Partisi bir komisyon kurmuştu. Ve o komisyon gitti araştırmalarını yaptı. O atılan iftiralar, söylenen sözlerin hepsini yerinde gitti baktı. Bir baktı ki öyle bir şey yok. O zaman İsmet İnönü o komisyona dedi ki bunu sakın açıklamayacaksınız. Çalışmalarımız devam ediyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu kendi babası olan, hani parti olarak babası olan, mesleki yönden babası olan İsmet İnönü'nün sistemini uyguluyor. Bu İsmet İnönü de Nazi Almanyası'nın lideri Hitler'e gazete manşetlerinden doğum günü tebriği yayınlayan İsmet İnönü böyle bir adamdı. Şimdi o doğum günü haberleri, manşetleri yayınlayan ve onun o sistemini alıp kendi siyasetine uygulayan İsmet İnönü'nün el verdiği ve o deforme, yıpratma siyasetini devam ettiren Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi gelelim konunun final bölümüne. İşte böyle haberler yapan, böyle ahlaksızlıklar yapan, böyle Kurumlara, kuruluşlara hiçbir şey olmazsa izi kalır mantığıyla hareket edenlere Selçuk Bayraktar tabiri caizse bir füze gönderdi. İşte o füze. Ankara Kadem Yurdu'ndan son görüntüler geldi. İçeride alev püskürten ejderhalar olduğu söyleniyor. İşte Selçuk Bayraktar da bu haberleri yapan, bu haberlere inanan, bu haberlerin üstünden siyaset yapmaya çalışan bu şark kurnazlarına işte bu tweetle tabiri caizse onların anlayabileceği bir seviyede bir paylaşım yaptı. Bu arada şunu söyleyeyim. Selçuk Bayraktar bunu yaparken mizah yaptı. Hani gırgır şamata olsun diye yaptı bunu. Birilerini tiye alıyor. Şimdi solcular bunu görüp de ulan ya bu Ankara Kadem'de ejderha ağızdan ateş püskürten ejderhaları da varmış diye inanmasın buna kimse lütfen. Anlatabildik mi derdimizi? Allah'a ısmarladık.